Efendim, şu anda büyük bir onurla Denizli Sanayi Odası'nın tek kadın meclis üyesiyle beraberim. Hayırlı olsun diyelim. Önce tanımayanlar için kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Sibel Aysu, AYSU Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. İşte değişik STK'larda da görevlerim var. DEGİAD Yönetim Kurulu'ndayım, DETKİS Yönetim Kurulu'ndayım. Mecliste de şu an için görünen o ki tek meclis üyesiyim.
Aslında bir yandan üzücü, bir yandan sevindirici bir haber.
Yani onu diyorum, yani bir yandan üzücü, bir yandan sevindirici ama keşke sayımız artsa. İnanıyorum ama bu bir başlangıç, devamı gelecektir.
Siz mecliste, önümüzdeki haftaki mecliste yönetimi kimin oluşturacağını düşünüyorsunuz? Okan Bey'in mi, Selim Bey'in mi?
Artık bu saatten sonra birazcık akışa bırakmak lazım. Sanayi odası için güzel olan neyse o olsun isteriz. Tabii biz başından beri Okan Bey'in grubundaydık. Gönlümüz öyle ama her şekilde her iki başkanıma da ben başarılar diliyorum. Çalışacağız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.